Beğendin mi oğlum filmi? Ne yaman fareymiş ama değil mi?
Minik Şef çok güzeldi ama hemen bitti.
Yaxşı şeyler tez tükenir Kaan'ım.
Ne güzel yemekler yapıyordu minik şef. Biz de çok acıktık değil mi?
Hem de nice anası. E, minik şef ne yemek istiyor?
Hamburger.
Hamburger. Tamam, hamburger yiyeceğiz o zaman.
Efendim Yasemin?
Rahatsız etmedim ya Onur.
Hayır, rica ederim.
Onurcuğum, seninle önemli bir şey konuşmak istiyorum. Bu gece uygun musun?
Olur tabii, neredesin?
Kulüpteyim.
Yasemin, ben kulübe gelmeyeyim.
Olur. Nerede buluşalım o zaman?
Yarım saat sonra bana gel.
Peki, nasıl istersen.